Muğla'nın Menteşe ilçesinde iki gün önce çıkan ve ekiplerin müdahalesi sonucu kontrol altına alınan yangında yaklaşık iki yüz elli hektar orman ve ziraat alanı zarar gördü. Denizova Mahallesi Sarnıç mevkiindeki ormanlık alanda henüz bilinmeyen nedenle yedi Eylül'de öğle saatlerinde çıkan yangın, gece boyunca Akbük, Sarnıç ve Zeytinköy mahalleleri arasında kalan bölgelerle Kartal Kanyonu'nun ulaşımın olmadığı noktalarında etkili oldu. Ekiplerin havadan ve karadan yoğun müdahalesiyle yangının kontrol altına alınmasının ardından soğutma çalışmalarına başlandı. Yangında yaklaşık iki yüz elli hektar orman ve ziraat alanının yanı sıra sekiz yüz arı kovanının zarar gördüğü öğrenildi. Ayrıca Orman Genel Müdürlüğü'nün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Menteşe ilçesindeki orman yangınının kontrol altına alındığı belirtilerek ormanlarımızı alevlerden korumak için mücadele eden kahramanlarımıza, bizlere destek veren tüm kurumlarımıza ve gönüllülerimize teşekkür ederiz ifadelerine yer verildi.
Şey bekleyeceğiz. Sıkıntı yok. Oralara.
Çok çok.
Eskiden verse geldi. Ne varsa geldi.